Binance Kazan araçlarına tek tek daha detaylı bakmaya hadi başlayalım. Binance Kolay Kazanç, Binance'de yer alan dijital varlıklarınızı esnek ya da kilitli vadelere yatırarak ödül kazanmamızı sağlar. Nasıl çalışır peki? Esnek ya da kilitli vadeler var söylediğim gibi. Esnek vadelerde istediğimiz zaman katılabilir, istediğimiz zaman da geri çıkabiliriz. Kilitli vadelerde her katılım için belli geri alma tarihleri var. İşte 30 gün, 60 gün, 120 gün diye. O tarihlerde geri almayı planlıyorsak eğer ona katılıyoruz. Eğer daha önce alırsak dijital varlıklarımız yine cüzdanımıza geri geliyor ama elde etmeyi planladığımız geliri geri veriyoruz. Esnek ürünlerde gerçek zamanlı ve kademeli bonus getiriler elde edebiliriz. Esnek ürünleri anında geri alabiliriz. Biraz sonra ekran görüntüsünde göstereceğim zaten. Esnek ürünlerden gelen ödülleri de kazan cüzdanımızda görüyoruz. Onu da birazdan göstereceğim. Kilitli ürünlerde otomatik katılım diye bir şey var. Birazdan ekranda incelerken göreceksiniz. Bu ne demek? Kilitli ürün işte 60 günlük vadeyle girdiniz. 60 gün sonunda tekrar 60 günlük yeniden kilitli vadeye yatırılıyor. Peki bu kolay, kolay kazanç ürünlerinin getirisi nereden geliyor? Yani Binance bize neden para veriyor? Aynı aslında bankalardaki vadeli mevduat gibi düşünebiliriz bunları. Nasıl bankalar bize paramıza karşılık para veriyor? Binance de aynı böyle çalışıyor. Bunları staking için kullanabilir, diğer kullanıcılara kredi vermek için kullanabilir. Bu amaçlar için bizim paramızı kullandığı için de bize bir pay veriyor buradan elde ettiği kazançlardan. Kolay kazanç ürünleri riskli ürünler değil. Eğer elinizde zaten mevcut bir kripto para varsa o kripto paradan daha fazla aynısından kazanma şansı veren bir araç. Kripto para başlı başına riskli bir <laughs> finansal araç. Dolayısıyla bu ürün riskli değil ama kripto para riskli zaten. Onu biliyorsunuz. Peki nasıl yapacağız? İşte şimdi ona bakalım arkadaşlar. Burada yine Binance ana sayfasından bakın burada araçlar var. Kazana geliyoruz ve kolay kazanca tıklıyoruz. Bakın burada toplam bakiyeniz ve elde ettiğiniz getiri görünüyor normalde. Kolay kazançta. Bakın burada da kolay kazanç elde edebileceğiniz araçlar var. Hangi kripto paralar? Bakın bunların hepsi esnek. Bunlara hemen katılıp geri çıkabilirsiniz. Hiçbir sorun yok. Şuradan katıl diyeceksiniz. Cüzdanınızda bu bakiye, mavi bakiyesi varsa hemen kazanmaya başlayabilirsiniz. Mesela GMX Ethereum kazandırıyor %9 oranında. Bunu kilitli kazanç. Mesela bakın 60 gün olunca 6.9'a düştü. 30 gün olunca %4'e düştü. Bunlar yıllık getirileri gösterir. Esnek olunca iyice düştü. 120 gün boyunca ben GMX'lerimi ellemem diyorsanız GMX varlığınızın %9.6'sı kadar Ethereum kazanacaksınız demek bu.
Bakın bütün araçlar burada var. Burada bonus veririm diyor. Yani 2.17 veriyor, artı %1.5 da bonus veriyor. 500 dolara kadar. Gördüğünüz gibi elinizde tuttuğunuz, hodl yaptığınız bütün dijital varlıkları burada değerlendirerek pasif gelir elde edebilirsiniz arkadaşlar. Getiri oranları kilitli kalma süresi arttıkça artıyor tabii ki. Evet, kolay kazanç basitçe böyle arkadaşlar. Eğer bir Binance hesabınız yoksa açıklamalarda verdiğim referans koduyla girdiğinizde bazı avantajlar elde edebilirsiniz. Görüşmek üzere.